Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, dolar kuru ve altınla ilgili yeni bir iddiada bulundu. Geçer, dolar Türkiye'de iyi ihtimalle kademeli bir yükseliş olursa önümüzdeki günlerde sekiz seksen seviyelerine gelebilir. Daha sonrasında da dokuz liranın kırıldığını, on liranın zorlanmaya başladığını göreceğiz. Keza Euro'nun on bir on iki lirayı, sterlinin on üç on dört lirayı zorladığını göreceğiz dedi. Selçuk Geçer önümüzdeki günlerde altın ve dolar kurunda ciddi bir yükseliş olabileceğinin altını çizerek hem altın hem de doların yükseldiğini göreceğiz. Altın uluslararası gelişmelere bağlı olarak teşvik haberleriyle ve koronavirüsün çok hızlı bir şekilde yayılmasıyla yükseliyor. Türkiye'de makroekonomik verilerin bozulmasıyla beraber dolar kurunda devalüasyonist etkileri görmeye başlayacağız. İkisine bağlı olarak da gram altında rekor kırılacak dedi. Geçer dolar kuruna bağlı olarak gram altının beş yüz altmış ila beş yüz seksen lirayı göreceğini dile getirerek iyi ihtimali konuşacak olursak, yani doların önümüzdeki günlerde sekiz seksen cephesine ilerlediğini görürsek, altın ve onsun bin dokuz yüz dolar sınırını kırıp iki bin dolar seviyesine zorlanmaya başladığını gördüğümüz günlerde altının gramını beş yüz altmış ila beş yüz seksen lira arasında görüyor olacağız diye konuştu. Devalüasyonist etki devreye girdiğinde ve onsta rekor üzerine rekor geldiğinde gram altının bin liraları zorlamaya başladığını görmeye başlayacağız diyen Selçuk Geçer, bu uzak bir ihtimal değil. Bu arada altının iki yüz elli liradan bu seviyeye geldiğini unutmayın. Biz bu seviyeye iki yüz elli liradan geldik. iki yüz elli liraya dönemeyiz ama bu seviyenin bir kez daha ikiye katlaması çok ama çok yüksek şeklinde konuştu.